Herkese yeni bir Wartune Ultra bölümünden selamlar canlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifler yerindedir dostlarım. Gördüğünüz üzere karşımızda Türklerin gururu, oyunun en güçlüsü H B bir arkadaşlar. Dün yayında bahsetmiştik. Yayında amfi atmıştık hatta bu çarla beraber sizlerle. Bugün de dedim ki o zaman bu çarı birazcık inceleyelim. Çarı arkadaşlar bu zamana kadar nereden baksanız dört beş milyon T L'ye yakın bir para girdi. üç milyon altı yüz yirmi beş bin S G'si var. Hatta bu saf S G'si. Şöyle dilerseniz potlarımızı ufaktan bir basalım abi. Bu elmaslar falan bu çara ne kadar elmas gitti hakkında fikrim yok ama çok fazla bir elmas gitmiştir. Parası olarak bir ortalama fiyat söyledim az önce zaten. Peki canlarım şöyle videoya, bu videoya geçmeden önce çarın şerefine yayına bir yayın ne alakalı? Videoya bir like atarsanız, beğenirseniz, bir de abone olursanız canımsınız, ciğerimsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Peki bir soru var arkadaşlar. Biz bu elmasları bu çara nereden çekiyoruz, nasıl çekiyorsunuz diyen soranlar var. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz elmaslar çok pahalı. Normalde bu çara çekilen elmaslar arkadaşlar oyundan aldığınız takdirde çok daha fazla paralara tekabül edebiliyor. Ama ben size ucuz elmas almanın yöntemini göstereceğim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Playsell'de elmaslar normalden çok daha ucuz. üç bin sekiz yüz T L indirimsiz şekli ama bizim indirimlerimiz oluyor. yüzde beşlik ve yüzde onluk. Bunları üç bin altı yüz üç bin yedi yüz T L falan getirebiliyorsunuz. Belki de daha ucuza gelebiliyor bazenleri. Burada gördüğünüz üzere yıldız parası şeklinde elmasınızı alıp sonrasında oyun içerisinde elmasa takas ediyorsunuz bunları. Böyle göstereyim. on K elmas üç bin sekiz yüz mesela indirimli bir şekilde daha ucuz oluyor tabii ki. Mesela sepete ekle dedim abi buradan. Sepetimize gidelim. üç bin sekiz yüzlük. Buradan kupon ekle diyerek arkadaşlar ama kayıt olmanız gerekiyor öncesinde. Kaydı tamamladıktan sonra arkadaşlar gelip tekrar alabilirsiniz. Şimdi ben kendi hesabıma geçiş yaptım. Buradan sizlere göstereceğim. Sepetimize gideceğiz. Kayıt olmak için arkadaşlar açıklamalardaki ve yorumlardaki linkleri kullanabilirsiniz. Buradan mesela hani burada varmış. Şunu da bir kaldıralım. Burada bir planlama yapmışız biz. üç bin sekiz yüz abi. Şu an aktif olarak Denomettin on kodumuz var diye hatırlıyorum. Bir kodumuzu deneyelim. Aa, bu kod geçersiz şu anda arkadaşlar, geçerliliğini yitirmiş ya da biz bu hesapta <laughs> kullandık bu kodu. Ee, on indirimini yaptıktan sonra kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde canlarım. Elmas almak için burayı kullanabilirsiniz. Dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi canlar öncelikle çarımızın çantasına gidip karakterden statlarını sizlere göstermek istiyorum. üç milyon yedi yüz yirmi beş bin S G'si var potlu bir şekilde. dokuz yüz kırk sekiz bin saldırısı var. Bak bir milyon saldırı neredeyse yaklaşacak. Bu arada Çin'deki çoğu insandan daha güçlü bu çar. Çin'de de belki daha güçler vardır ama çok fazla olduğunu zannetmiyorum. Bu çar onların hepsine kafa tutar arkadaşlar. Bir de Çin serverında vesaire şöyle bir şey var. Oralarda dostlarım daha yeni şeyler var. Meslek gelişimleri falan geldi. Ekstra olarak korumalarına peri falan takılıyor diye biliyorum. Bir de arkadaşlar çift eser var. Çift eserin mantığını da biliyorsunuz zaten. İki eser var bizim şu anda burada gördüğünüz üzere. Buraya iki eser daha açılıyor. Yani toplamda dört eser yapabiliyorsunuz. Mesela ben bunu kaldırdığım zaman, tamam mı? Bunu tekrar donatayım arkadaşlar. Bundan yüz otuz K S G geliyor. Yani iki tane daha bunlardan geldiğini düşün buraya. Ki buralara falan da gelecek. Ki peri kısmına daha sonra geleceğim. Merak etmeyin. Şimdi karakter dedik arkadaşlar. Statlarımız bu şekilde. dokuz yüz elli K arkadaşlar saldırı, sekiz yüz elli K defans, altı yüz üç K sihirli defansı var. dört milyon yakında bir H P'si söz konusu dostlar. Ejderha ruhu muhu zaten daha nasıl full değil onu anlamış değilim. Bizim bile full arkadaşlar. Bu hesabın nasıl ejderha ruhunun full olmadığını çok merak ediyorum ben şahsen. Bunu sorgulayacağım. Mustafa abi bunu soracağım. Nasıl full değil abi bu? Canlarım şöyle buralara gelecek olursanız e, kutsamalarını göstereyim sizlere. Burada kutsamalar önemli. Taşların çoğu zaten sekiz seviye. Kutsamalara geldiğimiz zaman abi sekize on görüyorsunuz eli. Zırhı sekize on arkadaşlar. Kaskı sekize on. Kolyesi bire beş. Bu diğeri sekize on. Bu eleman sekize on. Yüzüklerde bire üç, bire altı. Bunlara çok önem verilmemiş. Şimdi bunlara basıyor sanırsam. üçe beş arkadaşlar görüyorsunuz burada bire üç. Yani Zırh ve kasklar ve saldırıların hepsi full artı full kutsamalar yapılmış bir şekilde. Ki buradan yirmi iki k ekstra saldırı alıyor. Buradan yirmi iki yirmi iki dehşet şeyler alıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bunlar önemli şeyler. Şimdi dilerseniz çantamıza bir gelelim. Bakalım çantamızda ne var ne yok bilmiyorum. altmış iki tane sefer var. Herhalde Mustafa abi Haç seferine çıkacak. Bu seferlerle ne yapıyor? Niye eline tutuyor bilgim yok. Bunları basacak başka yer bulamıyor çünkü her şey full. Ee, aşağı doğru kaydırdığım zaman arkadaşlar burada gördüğünüz üzere diğer malzemelerimiz mevcut üzerinde. Koruması moruması zaten uçmuş gitmiş bir vaziyette. Ona da değineceğim. Onun haricinde farklı bir şey göstereceğim. Yok burada arkadaşlar. Envanterde klasik eşyaları, klasik malzemeleri var. Bu malzemelerden mesela stoklamış mesela evrim yaptığı anda burası uçacak gidecek. Böyle bir şey de var burada. Modasına geliyorum. Totalde arkadaşlar Fashion'dan altı bin üç yüz güç, altı bin altı yüz zırh, iki bin yedi yüz zeka, altı bin yüze beden alıyor kendisi. Buradan aşağı doğru kaydırdığım takdirde arkadaşlar görüyorsunuz bir ton silah var. Yani olmayanlar olanlardan daha az gibi duruyor. Aynen. Olanlar daha çok yani arkadaşlar. Kaydırıyorum. B seviyeler, C seviyeler hepsi bu arada full yıldızları. Bir zekaların, şapkaların falan full olmayanları var. Bazılarını verilmiş burada. Bunlara da tabii daha az kısmı şu şekilde. Beden de arkadaşlar çoğu S seviye olanların full. Birkaç tane arada A seviye var, gözüme takıldı. Diğerleri bu şekilde dostlarım. Çar'ın ünvanlarına gelecek olursak ünvanını zaten biliyorsunuz dostlarım. Bu Çar e, İmparator Savaşı'nı kazanan, Tanrılar Savaşı'nı K S'yi kazanan, Kahraman Savaşı'nın daha bir diğer ismiyle kişi. Toplam ünvanında da bu şekilde böylelikler alıyor ekstra bonus olarak. Buradan kullandığı ünvanlar böyle dostlarım. E, buraya zaten söylememe gerek bile yok. Hepsi dokuz seviye full artı full. Bu çarda full artı full olmasa zaten olmaması anormal bir durum olurdu. Savaş korumasına geldiğimiz zaman olay burada patlak veriyor zaten. Bak bunu fulllemiş. beş yıldız yapmış. iki yüz level yapmış. Daha buna level basıyor şu anda. Sadece bu malzemesinden eksik var. Bunları her şey tam full üzerinde duruyor. beş seviye arkadaşlar direnç azaltması. Hades'ine geliyorum. Hades'i beş yıldız. Buna geliyorum, bu dört yıldız. Hatta bunu da yapmaya çalışıyor şu anda. <laughs> Diğerleri full üçer yıldız dostlarım ve seviyeleri yüz level üzerinde. Uyanış etkisinde hepsi yani de açık değil ama iki tanesi açık ve burada diyor ki boşluk parçalanması hepsi beş seviyeye ulaştığı zaman diyor burada yüzde on beş ekstra bir direnç azaltma ve boşluk kurallarını kavrar diyor. Yani ekstra bir özellik açılacak ama hepsinin beş yıldız olması lazım. Şu an iki tanesi beş yıldız. E bunu yapmak da zor bu arada arkadaşlar. üç dört etkinliğe falan bakıyor. Daha var yani. Çünkü sekiz parça falan istiyor. Çok parça istiyor. Karakterine geldim tekrardan, ruh mührü full arkadaşlar. Kader çarkı otuz sekiz otuz sekiz gördüğünüz gibi. Ejderha dövmesi zaten full artı full. Bunun full olmaması gibi bir seçeneği yok. Burası iki yüz doksan iki seviyede ejderha ruhunu gösterdik sizlere. Şimdi buradan çıktım. Korumada dikkatinizi çeken şey şunun yıldızları olabilir ama öncelikle perimize gireceğiz dostlar. Perimizi bir inceleyelim. Perimiz arkadaşlar full artı full pembe bir perimiz var burada gördüğünüz üzere. Güçlendirmesi full. Onun haricinde potansiyeli de full. E, eserlerinde sekiz seviyelik bir kırmızı bir de sarı eserler mevcut. Onun haricinde Venüs'ü var. Venüs'ü kırmızı bir gördüğünüz gibi. Kırmızı bir yapmış abi adam Venüs'ü. E, buna da basmış. Güçlendirmesi full. E, şu anda bunu buradan şeyini yükseltiyor basıp. Potansiyeli de arkadaşlar bu şekilde henüz full değil. Potansiyeline basıyor şu an bunun ufak ufak. yedi seviye eserleri var üzerinde. Bunda da yedi seviye eserler var. Gene dönüşmüş arkadaşlar. Ares'imiz üçüncü dönüşüm Ares. E, Potansiyeli full değil. Eserleri bu şekildeki defansı bile daha full artı full değil. Basılıyor şu anda buna. Bunun da arkadaşlar incisi full. Onun haricinde terisi var burada. Terisinde de arkadaşlar potansiyeli potansiyeli çok gelişmemiş gibi duruyor ki e, zaten gördüğünüz gibi burası da. Özelliklere geldiğiniz zaman burada bunun da incisi bunun bile bu full. Bunun full değil mesela. Bunu on bastığın zaman yedi S G geliyor. Buna da bunu basmana gerek yok. yüz bassan yüz tane bastın diyelim mesela, tamam mı? elli dört S G geldi. Buna basmaya hiç gerek yok kanka. Bunun yıldızını yükselttiğin zaman buna basarsın. Daha dehşet bir S G kasarsın buradan. Yanlışsam yanlışsın de kardeşim bana. Şimdi benim merak ettiğim bir şey vardı dostlarım. Şu an üzerimizde Hera var gördüğünüz üzere. Normalde buna potansiyeli e, pembeyken bastığınız zaman denemiştik sizlerle de yükselmiyordu. S G'miz yükselmiyordu. Şu anda kırmızı veya da turuncu. Hiç fark etmez. İki tane potansiyel bir yerden bulabilirsek harika olur. E, bir bakınacağım o yüzden şu anda Mustafa abinin hesabında potansiyel alabileceğimiz herhangi bir yer var mı acaba? Burada falan almış mı buralara? Yok. Yenilemiş ama almamış bak. Yenileyelim, potansiyel yok da. Potansiyel bakayım geldi mi gelmediğini. Şu an başka potansiyel alabileceğim herhangi bir yer neresi olabilir diye düşünüyorum. Elmas da yok çarda abi. Elmas olmadığı için alamıyorsun da. Ee, düşün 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 düşün. Lonca oyunlarında acaba korku dişi falan varsa arkadaşlar, ki korku dişi de yok, alamıyoruz o yüzden. Alabileceğimiz başka herhangi bir yer söz konusu değil. Belki burada vardır diyeceğim. Bunu da vermiş, sadece siparişi duruyor. Ha üç yüz altmış vermiş şu anda buna. Tamam, bunu bir iptal edelim. Satıştaymış bu, pardon, özür dilerim dostlarım. Satışta olduğu için alamıyoruz şu anda. Peris'in durumu bu şekilde. E, potansiyel gene başka bir yerden bulabilirsem size göstereceğim. İtemlerine bakalım arkadaşlar. Hera'nınki full seksen. Venüs'ünki Venüs'ünki arkadaşlar yetmiş level çoğu. Yani sırf şunlara yetmiş levellik bir şey taktığı için bile şunu kaldır ve tekrardan tak dediğim zaman buradan arkadaşlar on bir K alıyorsunuz. Üzerinizde olmayan e, periden, takılı olmayan periden bile. Bunlar da gene yetmiş seviye arkadaşlar çoğu. Bunlar yirmişer otuzar seviye. Bu da sıfır seviye yani bu şekilde kalmış. Perimizde işimiz bittiğine göre dostlarım şimdi korumamıza geçiyoruz. Abi korumada önemli olan kısımlar var tabii ki. Şimdi fark etseniz bizim S G'miz üç milyon yedi yüz binde. Ama korumamızın S G'si üç milyon dokuz yüz iki, üç milyon dokuz yüz yirmi beş bin. O nasıl oluyor ben de bilmiyorum. <laughs> Yıldızı full arkadaşlar bizden daha sağlam S G'si şu an. Bizden daha sağlam bir çarı bu arada bu. Yani ölmemesi bundan dolayı diye düşünüyorum. Ekstra olarak itemlerine geçtiğin zaman arkadaşlar bakın buraya geldim abi, bir tanesi kırk seviye olmuş. Şimdi bunu kırk yapıyor. Diğerlerinin sonrasında kırk yapacak Mustafa abimiz. Sonrasında diğer evrimleştirip yükseltecek. Onun için kasıyor şu anda. Burada gördüğünüz üzere skill'leri mikilleri bayağı on seviye yapmış. yedi seviye, altı seviye, yedi seviye. Bunların hepsinin açık bu arada, pasiflerin hepsi açık. Resime geldiğiniz zaman bunu beş yıldız yapmış kendisi. Diğerini üç yıldız yapmış bunu. Bunu da bu şekilde bırakmış. Formasyonu zaten geçiyorum. Bunu göstermeme gerek yok. Yıldız yükseltmesi full arkadaşlar. Magesi daha yükselmiyor. Bunlar da bu şekilde. Yani sırf şu eleman bile ne kadar zor yani. Bu ölmü, ölmüyor yani. Ben kendi çarımı falan zor kesiyorum. bir buçuk iki milyon vuruyorum, ölmüyor arkadaşlar. Bineğine geliyoruz şimdi çarımızın. Bineğine geldik. Binek ruhu arkadaşlar tamı tamına yüz yirmi sekiz bin. Aktif olmayan bineği yoktur diye düşünüyorum. Yani çok az nadir vardır. Ki çoğunluğu yıldızı yüksek. Kaçırdığı binek yok. Kaçırdığı etkinlik yok hesabın. Son iki aydır falan Mustafa abi girip çok bir elmas çekimi yapmıyor arkadaşlar. Ondan dolayı şu an ufak ufak gelişmiş bir hesap. Ee, yoksa şu an dört buçuk milyona falan yaklaşır yani diye düşünüyorum ben şahsen. Buralara bakın, gördüğünüz üzere aktif olan binekler aktif olmayan bineklerden daha çok. Hepsinde bu iş geçerli. Teknolojide belki yok. Teknolojide de geçerliymiş arkadaşlar. <laughs> Hepsinde daha çok yani. Binekler aktif olmayanlardan daha çok dostlarım. Onu söyleyeyim sizlere. Öyle bir çar yani bu. Onun haricinde atölyemize bakalım, sizlere gösterebileceğim herhangi bir şey burada yok. E, kutsamamızı gösterdim çünkü astrolojimizi göstereceğim ki arkadaşlar en önemli kısım bu. Kader abi. Kader çok önemli arkadaşlar. Burada kutsayan ruhumuz e, on dört seviye. Onu da burada dipnot olarak dikkat çekmek istiyorum. üç milyon dört yüz bin kader puanı var çarada canlarım. Abicim şuna bakar mısın? Buradan yüzde iki saldırı falan oluyor. Mesela ben bunu çıkartıp donattığım zaman arkadaşlar sırf şu kaderden bile bir milyon kader puanı gidiyor. Donatabilir miyim? Teşekkür ederim Türkiye. Donattığımda arkadaşlar dokuz K S G geliyor gördüğünüz üzere. Manyak bir şey. Şimdi buradan diğerleri de arkadaşlar on iki seviyede. Bunu aldığı özellikler burada hepsi üzerinde mevcut. on iki seviye olmuş, on bir seviye olmuş, on bir seviye, on iki seviye, on iki seviye ve bu da on ikinci seviyeye gelmiş durumda canlarım. Hepsi yani bu şekilde dönüşümlü bir şekilde duruyor burada. Sadece bir saldırısı var. Diğerleri full pasif takmış arkadaşlar Mustafa abim. Burayı tekrardan kapatıyoruz. Hadi buraya gelelim bakalım. Başka bir şey yok. Şimdi sırada arkadaşlar yıldız gözetimimiz var. Yıldız gözetimini göstereceğim sizlere. Abicim burası dörde üç. Boğa burcu altıya dört arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aldığı özellikler burada. İkizler altıya bir, yediye üç. Bu yengeçler falan bazen arkadaşlar gökyüzü yolundaki etkinliklerde düşebiliyor. Aslan burcu altıya iki, dörde beş, yedi olanlar öyle. Akrep dörde üç, dörde beş, Oğlak dörde üç, dörde üç bu şekilde. Ee, buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar bunlar üç yıldız olmuş mesela, basıyor hala buraya beş yüz altmış falan istiyor. Bayağı istiyor. üç yıldız, abi iki yıldız, bir yıldız, e, bir yıldız, bir yıldız, bir yıldız, bir yıldız, iki yıldız olmuş burası. Burası bir yıldız, diğerleri de birer yıldız şeklindeymiş. Beceriye geldiğim zaman dostlarım yeteneğinin seviyesi yedi yüz elli dokuz seviye. Daha neye basacak mesela bu adam, ben çok merak ediyorum abi. Buradan ufaktan kritiğini bile fulllemiş. Tamam mı? Blokesini fullüyor şu anda. Ben anlamıyorum. Kritiği yani full abi, hepsi full. Burası da full. Burası da full. Sadece burada birkaç seviye atlattırması lazım. otuz seviye atlattırması lazım ki buraya. Hepsini fulllesin, sonra buraya basacak falan filan yani. Değişik. Vallahi çok güzel bir çarı var Mustafa abimiz. Hakkını vermiş yani çarın. Burası da karışık bir şekilde. Soket bonusunda zaten aldığı özellikleri burada görüyorsunuz. Bu çoğu çarda olmayan bir şey. Bizim çarda bile bu kadar yoktur arkadaşlar. Dehşet bir oran alıyor. Zaten dehşet oran almasının yanı sırasında bunu on seviyeye kadar çıkartmış. Yani aldığı özelliğin bin alıyorsan buradan bin iki yüz alıyorsun burası sayesinde. Bunlar da çok önemli. Bu arada kretine falan hiç bakmadık. Sizlere on yedi K'ya on yedi nokta dört K arkadaşlar. Maşallah. Çok güzel abi. Beceri kısmında başka size göstereceğim. Bunlar var. Burası da full arkadaşlar hepsi. Bunun şu anda bunların seviyesini fullüyor. Sonrasında bunlara basar. Öfkeye falan gerek yok ama yani gereksiz bir şey öfke aslında. Yeteneği bu şekildeydi. Birliğini gösterelim arkadaşlar. Birliğinde birlik becerisini size göstereceğim. Peri becerileri olabilir. Şu anda aşağı doğru kaydırdığım zaman dostlarım karanlık gücü, zırhı ve bedeni seksen. Bunları bir seksen yapmış, zekasını elli altıya yirmi iki. Bunlar altmış bir yirmi üç on. Ee, geri kalan da başka bir şey gerek yok zaten burada yap gereken. Lonca görevinde de arkadaşlar bakalım kaçıncı sırada, bu ödülünü hala almamış. Bak abi sen niye almıyorsun ödüllerini buradan? Allah Allah, almamış, ben aldım şimdi. Gümüş marketinde arkadaşlar potansiyel alabiliyoruz aslında ama daha bu fullenmemiş. O zaman bunu alacağız. Çünkü olmaz. Olmaz. Mustafa abicim sen bunu izlersen büyük ihtimalle ben burada senin yerine bunu bastım. Merak etme abi, aldım bastım. Şimdi bir şey daha bakacaktık. Lonca sıralamasında kaçıncı sırada acaba kendileri diye ona bakacak. Sezon sıralamasında arkadaşlar on üçüncü sırada, birinci, ikinci, üçüncü diye böyle gidiyor. Bizimkisi mesela Remedy onuncu sırada, bu loncada arkadaşlar on üçüncü sırada. Bizim loncada aktiflik birazcık azaldı bu sıralar.
Ee, o yüzden hayırlısı olsun diyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar benim hesap zaten satılık biliyorsunuz ki. Başka söyleyeceğim bir şey yok benim hesap hakkında. Buraları kapatıyorum dostlarım. Başka şöyle bir inceleyelim bakalım hesap hakkında size gösterebileceğim ne var ne yok. Kaderi gösterdik, peri binekleri gösterdik, <laughs> periyi gösterdik, onu gösterdik, bunu gösterdik, her şeyi yap. Bu etkinlikte acaba herhangi bir çekim yapmışlar mı? Ona bakmak istiyorum. Yok arkadaşlar yapmamış. Bakın burası duruyor yani, yoksa bunlar dönerdi. Herhangi bir etkinlik çekim yok gördüğünüz üzere. Ufak ufak kasıyor sadece. Zaten üzerinde beş yüz üç tane binek ruhu parçası var. Yani gelmeyenleri de buradan alıyordur diye düşünüyorum kendisi. Gelenleri de <laughs> hepsini alacak kadar bir dört beş binek etkinliğe gelene kadar e, malzemesi var üzerinde. Çar budur abi. Çar budur. Dilerseniz arkadaşlar şöyle bir peri sıralamasına da bakalım. Kaçıncı sırada? Yani bu adamın kesilme ihtimali yok arkadaşlar burada da. Gökyüzü zaten bitik durumda. Bizim hesabımız aynı. Bitmiş arkadaşlar. Geçildi mi? Buralar nasıl geçilmedi ya da? Aa bir dakika arkadaşlar. O zaman biz şu anda bunu kesmemiz lazım. Mustafa abi selamünaleyküm. Niye böyle bir şey var burada abicim? Hemen ben senin kardeşin olarak buralara geçiyorum senin için. Biz geçtik çünkü buraları arkadaşlar. Bizim onuncu kat bitik vaziyetteydi. Mustafa abinin hesapta burayı hayli hayli takla ata ata geçeriz. Yata yata geçeriz yani öyle söyleyeyim. Bizim hesap geçiyorsa burayı Mustafa abinin hesap takla atarak geçer. Hatta ve hatta arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Takla atmasına da gerek yok. Bak bak şimdi yapacağım hareketi izle. Yapacağım hareketi izle sadece. Şu öndeki bizim Magi'yi bile kesmesi çok zor diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve ekstra olarak öfke möfke basmadan geçeceğim bu arada. Şunları falan basmayacağız. Yani bir iki burada bize can yeniledik ama o can da bizim üzerimize gelmedi gene. Yapacak bir şey yok. Al. Magi bir bastı abi, canımız fullendi gene. Nasıl oldu şimdi bu iş? Hop düz vuruşa bir de abi iki nokta iki milyon vuruyor ya bu çar. Şaka mısın kardeşim? Şaka mısın? Şimdi bunu vuruyorum. Tamam mı? Ardından max'ımızı atalım arkadaşlar. Max'ımızı atalım. Canımız fullensin. Yani hiç böyle kasmaya gerek yok. Kasmadın abi, relax. Chill chill keseceksin mesela, anladın mı? Hiç kasmıyorum. Gördüğünüz üzere. Hortum atayım. Canım hortum atmak istedim satayım. Hortum atacağım şu anda. Hortum at. Hadi bir de periye kalkalım. Tamam mı? Perinin verdiği hasar ve kanamayla beraber ölsün o da. Kanamayla ölmedi. O zaman bizim kanamayla ölür müsün? Ya da korumamızla ölürsün. Korumam bile bir nokta üç milyon vuruyor. Maşallah diyelim. onuncu katta buraya da geçtik arkadaşlar gökyüzü yolunda. Şimdi diğer tarafına bir eleme yapalım buraya doğru. Burası bittiğine göre güzel. Buranın keşfine başlayalım. Hemen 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 hesaba girecek arkadaşımız yorulmasın. Biz bunları yapalım onun yerine. Bir de arkadaşlar deneme meneme atarız. Oh tamam, tadından yenmez. Acaba kaç vuracak denemede mesela çok merak ediyorum. O da garip bir konu açıkçası benim açımdan. Şimdi buranın da kırk milyon canı var. Şimdi ben şöyle bir şey merak ettim arkadaşlar ya. Tamam onu bas. Bir tane şundan basacağım. Gerek yok zaten, onu kullanmıyorlardır ama bir tane basıp beşinci max'ını atmak istiyorum arkadaşlar. Şu beşinci max'ı atalım bakalım. Kaç vuracak çok merak ediyorum. Sembol bir tanesi gitti mi? Ne oldu orada? Ben çözemedim ama otuz dört milyon vurdu da ha yok, bu bu şekilde gelmiş üzerimize. Tamam, özür diliyorum dostlarım. otuz beş milyon bir hasar attı. Tamam sakin. Buradan da vurduk altı milyon düz vuruşa beraber buraya da elemiş olduk. Herhangi bir söz konusu değil. Şimdi buraya keşif yapalım dostlarım. Keşiften devam edelim. Keşif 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 bitirip geliyorum ben buraya. Burayı da hallettik canlarım. Zaten diğer elemanlar, diğer malzemeler yapılmış şu an diğer yerler. Ee, bir deneme atalım sizlerle beraber isterseniz. Çar'ın yeni merak ettiğiniz şeyleriniz gelirse üzerinize hemen bana söyleyebilirsiniz. Çar'ın sahibi de bizim çok benim çok yakın olduğum bir insan. Mustafa abi kendisi. Ee, tarası marası atılmış, deneme satılmış ama biz bir tur daha deneme girelim arkadaşlar. Bakalım neler yapacak denemede, çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü koruma moruma çok farklı şeyler. Düz vuruşlarla mesela kaça kadar gidebileceğiz? Düz vuruş atarak mesela kaçıncı kata kadar tek atacağız, anladın mı? Çünkü Çar'ın attığı hasar normal değil abi. Çar'ın attığı hasar not normal arkadaşlar. Not normal. dört milyon vuruyor. Benim Çar iki buçuk üç falan vuruyor ya. iki buçuk vuruyor arkadaş. Sen dalga mı geçiyorsun kız sen yeter diye sorarlar adam, anladın mı? Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Evet. Ee, Ee, devam ediyorum şu anda. Vurdum. Hemen buradan hortumumuzu sallayalım buraya abi. Selamünaleyküm şekli şemali. Vurdum abicim buraya. Allah bereket versin. Hemen düz vuruşlarla devam ediyoruz. Koruma artık tek atıyor zaten buralara. Tamam mı? Seri seri. Boss şey nedir? Deneme nedir? Nasıl geçilir? Koruma sayesinde geçilir abi. Koruma gene tek at. Evet. üç milyon kadar vuruyor şu an koruma. Biz düz vuruş atmayalım. Bizim hakkımız değil galiba vuruş at, değil mi? Biz atmayalım mı kardeşim? Ne yapalım? Ben anlamadım. Ne istiyorsun şimdi sen ben? Kalktım periye. Eyvallah ciğerim. Üçüncü skillimizi vuralım. Evet. dokuzuncu kat zaten arkadaşlar. dokuzuncu kata max atalım. Alan hasar falan. Aa, ona da gerek kalmadı şu anda. Biz buna vurursak güzel olabilir mi acaba? Yok. Gene sen vurdun. Gene sen kestin. İyi bok yedin. Aferin. Allah'ım yarabbim. Neyse max'ımızı atalım. Ben son katta öfkeli bir şekilde max atınca ne kadar vuracağımızı o kadar çok merak ediyorum ki şu anda. Gerçekten tek atacağımıza eminim zaten ama kaç vuracağımızı çok merak ediyorum. Ve şu anda içime nedense bu deneme kulesine girince şey geldi böyle. İlk başlarda buraları hani öfke, hani kanka sen de öfke ben de öfke falan deyip böyle şey yapıyoruz ya. Geçiyorduk ya o zor zamanları mesela ilk baştaki oyun yeni başlangıçlarındaki. Çok sarıyordu beni. Gerçekten o anlar da güzel ama bu anlar başka bir güzel arkadaşlar. Tadından yenmiyor yani. Hiç her an güzel ya bu. Her an bu tarz şeyler de güzel olur. Max'ını atsın, diğer kata tek atsın arkadaşlar. Ben vurayım mı? Tamam, buna tek atabilir şu an diye düşünüyorum Max'la. Düz vuruşa üç milyon vuruyorsan kanka Max'la da vurursun herhalde. Vurdun mu? Yok, vuramadın. Sen sen adam değilsin. Sen adam değilsin koruma. Mage. Evet. Şimdi buradan Max'ımı atayım arkadaşlar. Aşağı inelim. Buraya daha çok vurdu mesela. Anlatabiliyor muyum? iki nokta dokuz vurdu. Aa, şu an şoku yaşıyorum. Şu an şok yaşıyorum arkadaşlar. Şok üzerine şok yaşadık. Niye biliyor musunuz? Burada ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıya geldim. Bu tek bu e, direktman böyle yapabildi. O zaman kanki şöyle bir şey yapıyoruz. Hemen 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 sembolümü basayım. beşinci skillimi ben bir vurayım bakalım. Hangisi daha çok vuracak? Gel gel gel. Daha kaç tur var? altı tur var üzerimizde. Vuruyorum bunu. Vurdum. seksen bir milyon. Herhangi bir arkadaşlar lanet falan bir şey yokken seksen bir milyon hasar at. Şakasız. <laughs> Gözle görülür bir hasar. seksen bir milyon. Bu kaç vuracak bakalım dostlarım. Bu da kırk dört milyon vurdu. Blokele girdi. Sağlık olsun. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Bir düz vuruş daha atalım arkadaşlar buraya. Ardından öfke basıp sen öfkeli bir şekilde hasarlarımızı çat çat vuralım. Basıyorum. Selamünaleyküm şekli. Vurdum abicim. Üçüncü maksımızı. Şu anda zaten bir tane daha var. Şu bekleme süresine girmeden bir tane daha vurdurtur bize o. Vurdum. Zınk otuz altı milyon vurdu. Tamam mı bu? otuz altı vurdu. Buna bakalım arkadaşlar. Bu kaç vuracak? Arkada hazine hırsızlığımız geldi. Çok lazımmış gibi. Evet. Vuruyorum. Hadi. Hadi kankam vur tane. Öfke gelsen mesela beni daha güzel cezbederdin. Bu da kırk milyon vurdu. Demek ki arkadaşlar bu max çok daha fazla bir hasar atıyor. Düz max atalım bakalım. <laughs> Düz max'ımız kaç vuracak? on bir milyon vurur gibime geliyor benim şahsen yani. Belki daha da fazla vurabilir. Emin değilim. Vurdum. kırk iki milyon vurdu ama öfke vardı üzerimde. Sorry. Sorry. Sorry man. Sorry. Daha yüzde otuz hasar hasar var arkadaşlar burada bayağı bir üzerimiz. Onu unut. beş milyon şöyle vurduk. Tamam. Ee, acaba ikimizin vurduğu hasarla beraber düzelmez ama ben bir periye kalkarsam net bir şekilde burayı halledebiliriz gibime geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, buraya bunu vuracağım, tamam mı? Sonrasında bakalım bu skill atarız. Diğer kata öyle tek atarız. Dur bakayım, şunu vurdum. Merak ediyorum. Şu an farklı bir şekilde peride kesmeyi deneyeceğim anasını satayım. Peride keseceğim abi. Canım peride kesmek istedi ama yok, yetmedi. İstediğim şey olmadı arkadaşlar. Son kata max'ı bir şekilde bitiririz o zaman. Keşke bu korumamıza da lanet falan olsa var ya, neler neler yaparız da işte korumada lanet yok. Öyle bir şey olsa şov olur. Şov. Şov maskon olur da sağlık olsun arkadaşlar. Bunu vuruyorum, hemen aşağı iniyorum. Evet, korumamızın şu an şimşek atması benim için daha etkili bu arada. Şimşek atınca çok daha fazla <laughs> vuruyor. Gerçekten şimşek atınca üç milyon falan vuruyor. Hemen bir düz vuruş atıyorum. Ardından hortumumuzu sallayalım. Hortumu vuruyorum, vuruyorum. Sonrasında öfkeliyiz arkadaşlar. Diğer kata da max falan atarız.
Şimdi haydi bismillah. Kimi ver kankam bana buradan. Eyvallah. Şunu at bir de. Max at max at sen de. beşinci skill'ime bastım arkadaşlar. Bakalım az önce seksen bir milyon vurmuştu. Şu anda kaç milyon vuracak? Çok merak ediyorum. Üzerimize o bu kalkan da geldi. Ekstra buff'ımız da var. seksen beş milyon vurduk. Alkışlıyorum. Daha da bu çarda size gösterebileceğim gerçekten bir şey yok arkadaşlar. İyi takıldık. Güzel eğlendik. Vallahi bu çar herkese kısmet olmaz böyle hesaba girmek oynamak. Mustafa abi de bize bu şansı verdiği için teşekkür ediyorum. Dostlarım video bu videonun şerefine şöyle bir like yorum atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Video tarzı videoların devamını istiyorsanız abone olun. Yorumlarda belirtin. WhatsApp grubumuza gelin. Bir şeyler yapın hadi. Öpüyorum. Allah'a emanet. Siz görüşürüz abi.